dört dakika içinde seni arayacak ritüeli. Bu videoda sadece dört dakika konuşacağım. Çünkü artık bana tahammül edemiyormuşsunuz duyduğuma göre. Size de sadece dört dakika konuşup gidiyorum. Siz de ses çıkarmayın bak. Sakın konuşmayın. Vallahi konuşulanları yazarım bak, konuşanları. Öyle bir şey var ya. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu dört dakika içinde sevgilini arattıracağız. Ne yapacağım? Şimdi ben Graham Bell'i arıyorum. Bütün hepinize o enerjiyi veriyor. Ben de veriyorum. Ondan sonra gidiyoruz. Tamam mı? Bu kadar basit. Ama ne yapacağız onun öncesinde? Tabii ki abone olacaksın. Instagram'a gelip beni takip edeceksin. Bu videoyu sonuna kadar izleyip pıtlatacaksın. Beğeneceksin. Pazar, çarşamba, cuma olan bu videoları izleyeceksin. Ve dolayısıyla da bildirimlerini açacaksın hayatım. Şimdi ben bekle, Graham Bell'i arıyorum. Ama gün, gün içinde kaç kere arıyorum tabii ki, yani telefonda bozuluyor tabii. Gram! Ne haber tatlışkom? Groş! Bak şimdi tatlışkoş. Bu beni izleyen şimdiki bütün abone olanları özellikle, tamam mı? dört dakika içerisinde sevgililerini arattırıyorsun. Abone olmayanları bir izlemeye al sen. Abone olduktan sonra onları da arat, tamam mı hayatım? Heh, ona göre. Bak ben bu ritüeli yapacağım. Kapatacağım telefonu. dört dakika sonra buradan yok olacağım. İş sende artık. Topu sana atıyorum hayatım. Tamam mı? Hadi canım benim. Hadi Groş'cum. Hadi Graham. Canım hadi sana da kolay gelsin. Mersi şekerim. Bye. Hemen sevgilinin ismini söyleyerek kapat gözlerini ve sadece telefonun o e, en önündeki e, yüzeyinde neydi, masa üstündeki, konuşamadım dört dakikada bitireceğim diye yahu. Masa üstüne al sevgilinin e, görüntüsünü, tamam mı? Güneş gözlüklü yandan çekilmiş fotoğrafı falan olmayacak ama masa üstünde sana gözleriyle bakan sadece bir tek onun fotoğrafı olan, yanında kimse olmasın. O fotoğrafa bakarak ona soru soracaksın. Beni dört dakika içinde ara, beni dört dakika içinde ara, dört dakika içerisinde ara deyip üç kere söyleyeceksin. Sonra da beni arayacak mısın diye ona soru sor, tamam mı? X, beni dört dakika içinde arayacak mısın? Kapat gözlerini, içinden evet ya da ay hayır sesi gelecek. Bir his olabilir bu ya da bir ses olabilir. Lütfen o sese kulak ver. O eğer evetse bırak, o dört dakika içerisinde seni arayacak. Eğer hayırsa ritüeli o anda bırak ve gün içerisinde bir daha yapabilirsin tabii ki ve başka günlerde yapabilirsin. Sadece yapmanı istediğim şey bu. Telefonun üzerinde gözlerin içine bakarak üç defa beni ara dört dakika içinde diyorsun ve sonra X beni arayacak mısın diye onu soruyu gönderiyorsun. Evren o sorunun cevabını dört dakika içerisinde sana veriyor. Çok ciddi ve çok tutan bir ritüel göreceksin. Ben de ayrıca size çok kısa sürede yapabileceğiniz artık ritüeller tabii ki, hani deniyorum ya, bunu deneyince böyle <laughs> aklım çıktı. <laughs> Ay dört dakika içinde. Yemin ediyorum bak kaç? Son elli beş. Hemen Şimdi ben böyle yapayım. Sanki burada e, fotoğrafı varmışçasına, tamam mı? X beni ara. X beni dört dakika içinde ara. X dört dakika içinde beni ara. X dört dakika içinde beni arayacak mısın de, telefonunu bırak. Sadece iç sesine kulak ver. Oradan sana o ses geliyor. Ya da o his geliyor. Tamam, ritüel bu kadar da hayatım. Şimdi ne yapacaksın? Abone olmak zorundasın artık. Vallahi bak olmaz. Abone oluyorsun, bildirimleri açıyorsun. Ondan sonra Instagram'a gelip e, mutlaka bana e, beni takip alıyorsun. Bildirimlerini aç ki e, her yaptığımız bu ritüel ortaya çık, yani şey olsun, birlikte hani yazışalım. Bir de yorumlarını yaz. Bak dört dakika doluyor. Gidiyorum ben.
Tamam mı? Sadece gidiyorum.
beş, dört,
Gidiyorum, yorumunu bekliyorum. Bay bay.